Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün abim de yanımda arkadaşlar ama kendini göstermiyor ve ses çıkarmıyor arkadaşlar maalesef. Çünkü o bir Aykut. Evet arkadaşlar. Abi petlerimi arkadaşlar kimseye vermeme izin vermiyor maalesef. Kimseye vermeme izin vermiyor ve arkadaşlar aksine bugün Ride Pet almaya çalışacağız. Bakalım, elimde birkaç böyle boş pet var arkadaşlar. Onları ve nasıl, ne? Arkadaşlar? Nasıl? Abi petler. Petler nerede? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar benim hesabım mı çalınmış? Arabam vardı bir tane. O da gitmiş. Abi. Arkadaşlar ya gerçekten şaka değil bak. Ya burada bak hiçbir şey yazmıyor. Abi enter falan yazıyor, görmüyor musun? E petler nerede o zaman yani? Evet arkadaşlar, tek petim olarak bir bu kalmış. Bir de bu kalmış. Maalesef. Konuş istersen abi. Evet arkadaşlar. Maalesef ki petler çalınmış. Yapacak hiçbir şey yok. Bir sürü ride petimiz vardı. Yani bir sürü dediğimde. Evet arkadaşlar, abim yanımdan gitti şu anda. Arkadaşlar bu arada bu bir şaka. Yani abim ve diye benim bir tane daha hesabım var. Arkadaşlar o hesaba attım bütün petlerimi. Sadece şu ikisi kaldı. Yani bu verilmiyor arkadaşlar. İtemden dolayı bir bunu kaldı bıraktım. Arkadaşlar bir şaka yapıyoruz şu anda. Bakalım ne tepki veriyor. Bana kesesini falan diyor arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ses olun. Gitmiş petler, ne yapacağım şimdi? Binemem de bir daha artık. Ride petim de yapıyor. Acaba kim çaldı? Öf.
Evet arkadaşlar, petler gitmiş. Petlerim çalınmış. Kim çaldı bunu? Kim çaldı? Hayvanlarımı kim çaldı? Benim hayvanlarımı. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Evet, şakayı açıklayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şakayı açıkladıktan sonra abim sinirli bir şekilde gitti maalesef. Arkadaşlar şu anda diğer hesabımın olduğunu bilmediği için abim şu anda odada deliriyor şu anda. Gerçekten aklı durdu, yani aklı gitti arkadaşlar. <laughs> Şimdi telefonumun şarjı yok diye hesaptan alacağım birazdan hayvanlarımı. Yani çok korktu arkadaşlar yani. Bu şaka bana da yapılmış olsaydı ben de çok korkardım gerçekten. Her neyse arkadaşlar, hazır oyuna girmişken birazcık zencefillerimizi toplayalım. Hatta şimdi toplamıyorum, birazdan sabah olacak ve tekrardan çıkacak arkadaşlar. O yüzden hemen toplamıyorum. Her neyse arkadaşlar, video çok kalmış. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz şaka videosunu, bu arada arkadaşlar gerçekten abim yanımdaydı, inanmayanlar için diyorum. Arkadaşlar vallahi abim yanımdaydı. Her neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone de olun arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Uy, nereye gittim? Bay bay. Ay kapanmıyor arkadaşlar. Bay bay.